Bu yapacağımız 7 tane dizaynı birleştirmek için halkalar kullanmamız gerekiyor. Dilerseniz o halkaları birlikte yapalım. Ondan sonra bu dizaynları birleştirmek, iskelet oluşturmak için çalışmayı yapalım. İlk önce üzerindeki ayraç gövdesinin üzerindeki yerine büyük olan çubuğu takıyorum. Arkasından çubuğun şu kısmı göz kısmı olarak nitelendirdiğimiz kısım ve o göz kısmına gene 1 milimlik kahverengi telimizi fazla ziyan etmeden şöyle bir takıyoruz. Taktıktan sonra ayraç gövdemizi avucumuzun içine alıyoruz ve şu kısmı telimizi açarak 4 parmağımızın içine alıyoruz. Artan teli. Ya saat yönüne ya da saat yönünün tam tersi yönüne çeviriyoruz. Halkalar birbiri ardına bir yay gibi salınarak, yaylanarak bu şekilde halkalar oluşturacak. Bu kadar halka şu an bize yeterli. Keserek çubuktan kurtuluyoruz. Bir çubuktan bakın çıkarıyoruz. Şu şekilde hazırlanmış bir sarmal yapımız var. Şimdi bu yapıyı tek tek halkalara ayırmak suretiyle ayıracağız. Burada bir ipucu vermek istiyorum size. Çok önemli bir şey bence. Pensemizin şu arka kısmıyla bir önce kestiğimiz telin kesik yerine öpüşmeleri gerekiyor. Şu şekilde. Eğer tam tersiyle keserseniz burada bir pay kaybetme olasılığınız var. Bu da halkaları kapatmaya çalıştığınız zaman halkalar yuvarlakken ovalleşmeye dönüşecek demektir. Böyle bir problemi ortadan kaldırmak için tam şu arka kısmıyla halka bir önce kestiğiniz halkanın kesik yere öpüşmesi gerekiyor. Şu şekilde. Bu kadar parçayı şimdilik kenara ayıralım. Şöyle koyalım şunların yanına. Ben daha önce de yapmıştım, onları kesmiştim.